Bir şey var mı senin söyleyeceğin?
Var.
Vay, <laughs> hazır gelmişsin.
Hazır geldim bu sefer.
Tamam.
Bu görüşmede geçen bir konuyu getirdim aslında. Bu konuştuğumuz kişiyle daha önceden bir kilo üzerine konuşmuştuk. Geçen hafta ve bu haftada işitme kaybı ile ilgili bir şey çıktı ortaya. Bahsettiğim kişi işte bir taraftan böyle müzik dinlemeyi seven, işte stereo ekipmanlara yatırım yapan, işte o sesteki incelikleri de duymakla ilgili böyle merakı olan birisi. Ve doktora gittiğinde işitme kaybı olduğunu öğreniyor ve doktor şöyle diyor. Böyle devam edecek olursa sınırdasın şu anda. İşte ne kadar süre verdiğini hatırlamıyorum. İşte bir süre içerisinde eğer ki bir cihaz kullanmazsan gündelik hayatını sürdüremezsin. Çok zorlanırsın. Hatta duyamadığın için sosyal ortamlarda da ve bunu da çok fazla da belli etmek istemeyeceğin için ki insanlar da böyle olur diyor. Bir süre sonrasında o sosyalliklerden uzaklaşmaya başlarsın. Hatta bu işte Alzheimer'a kadar seni götürebilir gibi bir şey söylüyor.
Hmm.
Konuştuğumuz şey şuydu. Neden duymuyor? Neden böyle bir şey var? Neden böyle bir sonuç yaşıyor? Bunun açıklaması olarak şunu anlatabiliyor. Diyor ki işte östaki borusunda kireçlenme varmış gibi bir şey söyledi mesela. Peki bu neden oluyor? Yani tam diyelim ki gerçekten tek sebep bu. Ve bu da doğrudan bağlantılı. İşte o tam bilinmiyor. İşte genetik olabilir, işte beslenmeyle ilgili olabilir, şununla olabilir, bununla ilgili olabilir. Tamam. Peki sen ne istiyorsun bunun yerine? Ben tabii ki duyabilmek isterim. Tamam. Orada konuşma içerisinde zorlandığı yer şurası oldu. Ben ona şu soruyu sordum. Neleri duymak istemiyorsun? Sonra dedi ki, bunu düşünmem lazım.
Tamam dedim. Sonra ben bir şekilde hissediyorum, nasıl hissettiğimi bilmiyorum. Dedim ki sanki orada bir paket var, sen biliyorsun da. Evet dedi, aslında biliyorum dedi. Var bir şey ama şimdi konuşmak istemiyorum.
Tamam.
Şimdi konu bedenle zihin arasında ya da duygular arasında, inançlar arasında, alışkanlıklar arasında bir bağlantı var mıdır yok mudur konusu değil şu anda mesela konuştuğumuz konu. Bu konuya girmek istemiyorum dedi. Şimdi zamanı değil. Zamanı gelecektir dedi.
Tamam.
Şart mı dedi bu konuyu konuşmak? Ya, güzel bir konu mu?
Ay, çok güzel. Yo, çok güzel.
Hı.
Çok güzel. <clears throat> Sen bunu söylemeseydin benim konum şöyleydi. Daha doğrusu şöyle. Girizgahı şöyleydi. Köpekler şimdi tırtılla su almaya giderken lokumla beraber köpekler bizden çok daha fazla koku alıyor, değil mi? Yani orada giderken bir anda duruyor, geri dönüyor.
Hı.
Orada bir koku var. Onu kokluyor, kokluyor, kokluyor. İşaretlemek istiyorsa işaretliyor.
Hı.
Sonra yoluna devam ediyor. Kartallar bizden daha iyi görüyor, değil mi?
Hı hı.
Peki onlar neyi görüyor ve neyi kokluyor? Olmayan bir şey mi?
Hayır, olanı.
Tamam. <laughs> Ne kadar normal, değil mi? Hayır olanı.
Evet.
Tamam. Peki. Bizim de insan dünyasında olanı görüp, koklayıp, tadıp, hissedip, hissetme, hadi dokunma duyu organına tekabül etsin.
Hı hı.
Onları fark etme becerimiz var mı yok mu?
Bu beceri var bizde.
Tamam. Peki cümle şöyleydi. Yani soru değil, ifadelerden bir tanesi şuydu. Neden olduğunu biliyor musun? Bilmiyorum dedi. Tamam mı?
Hı hı.
Bana göre soru şöyle, yani sen zaten onu söyledin ama şöyleydi. Bilmek istiyor musun? Zaten sonra cevabını verdi o. Şimdi bilmek istemiyorum. Bilmek istemiyorum dedi. Şimdi bilmek istemiyorum dedi. Neyse fark etmez. İkisi de aynı yere çıkıyor. Bilmek istemiyor, tamam mı? Yani bu tıpkı bir köpeğin orada koku alırken o kokuyu duymak istemiyorum demesine benzemiyor mu? Bir kartalın oradan koşan tavşanı gördüğünde ya da bir fareyi gördüğünde ben oradan koşan tavşanı ya da fareyi görmek istemiyorum demesi gibi bir şey değil mi?
Evet. Evet.
Peki bunun bir süre tekrarladığımızda aslında apaçık ve bizim alıcılarımız tarafından çoktan fark edilmiş bir şeyi hiç görmez hale getirebilir miyiz kendimizi?
Bir tür filtreden geçiriyor şu an yaptığı şeyle.
Evet.
Getirebiliyoruz dolayısıyla.
Ve aslında sistem şöyle de işliyor olabilir mi? Ve fantazi diyelim buna, tamam mı? Sen duymakla ilgili bu kadar takıntılı bir eyleme girdiğinde aslında duyma arzunu engelleyen ya da duyma eyleminin amacına uymayan bir sonuçla karşılaşabilirsin aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı.
Bu şeye benziyor. Yani sürekli benim böyle tanıdıklarım var mesela. Günde 2 litre kola içiyor. <laughs> Şimdi ben ona dedim ki şeker hastası olacaksın.
Hı hı.
Şimdi sence bunu söylemek bilgelik mi ki?
Günümüz dünyasında
<laughs> Ne kadar komik değil mi?
körler <laughs> arasında şaşıysan.
Tamam. Tamam. Bir şey daha bu konuda, yani ben genel hatlarıyla
Hı.
ifade etmek istiyorum.
Hı.
Yaşamımızın herhangi bir evresinde karşılaştığımız eğitim sistemi
Hı hı.
bize bu ve buna benzer bir alanın eğitimini veriyor mu?
Verdiği eğitim bir şeyleri açıklamakla ilgili bir eğitim oluyor. Doğrudan olanın deneyimlenmesi ve deneyiminle ilgili, hani senin deneyimini bilmen üzerinden bir şey eğitim verilmiyor.
Zaten senin o söylediğin eğitim de belli bir süre sonra artık işte lisans seviyesinde, üniversite seviyesinde bir eğitimin, özellikle bir alan seçtiğinde oraya kanalize oluyorsun. Çünkü ondan önceki tüm eğitim genel bir eğitim.
Evet. Evet.
Yani ilk orta lise şimdi nasıl var bilmiyorum.
Evet.
O genel bir eğitim.
Evet.
Peki bu eğitim sistemi de, yani o çocuk 16-17 yaşına gelene kadar orada okuyor, tamam mı?
Hı hı.
Orada o sistemin içinde.
Hı hı.
Dünyayı anlamak, boş ver, özür dilerim, düzeltiyorum onu. Dünyayı değil, tamam mı? Kendini anlamakla ilgili.
Hı hı.
Ne yaptığını, ne ettiğini ve o yapıp ettiğinin sonucunda hangi durumlarla karşılaşacağını ona öğreten herhangi bir eğitim sistemi var mı?
Yok.
Peki aile bunu öğretebiliyor mu?
Ailenin bu yönde bir istekliliği ya da bir alışkanlığının olması lazım.
Ben ona şöyle diyeyim, yaptığını iddia ediyor ama hiçbir şey yapmıyor.
Yok. Yok.
Hiçbir şey yapmıyor. Yaptığını iddia ediyor. Tüm sistem öyle. Yaptığı şey aslında şunu yapıyor. Kendisinin makbul bir kişi, uygun kişi olduğunu düşünüyor ve çocuğunu da kendisine benzetmeye çalışıyor.
Evet. Evet.
Yaptığı şey o aslında.
Evet.
Herkesin yaptığı bu.
Evet.
Daha ötesini hiç kimse yapmıyor. Yapamıyor yani. Zaten yapamaz zaten. Kendinden öte bir şeyi ona aktaramazsın.
Hı hı.
Peki gelinen noktada biz bunu fark etme imkanına sahip miyiz? Şimdi yetişkin zihinler olarak.
Tabii ki, tabii ki sahibiz.
Tamam, burasını da sen söyle bakalım.
Yani herhangi bir durumda yani duyamadığını gördüğünde bu kişi o duyamamasıyla ilgili yani evet duyamıyorum diyebilir. Ya da işte kilo sorunu var. Evet ben kiloluyum diyebilir.
Hı.
Eksik olan halka, burada hani zinciri tamamlayacak halka, bunun benimle ne ilgisi var sorusunu sorabilmesi.
Evet.
Yani onu sormak istemiyor yani. Kesinlikle istemiyor. Benimle bir ilgisi yok. Yani kilomun benimle bir ilgisi yok. İşte kilo genetik, işte yılların birikimi. Yani sanki yılların birikiminde o orada değilmiş gibi. Hani
Evet. Tamam, yılların birikimi olsun. Yani şöyle bile bir şey var. Tamam, burada benimle ilgisi yok bunun. Ama sonucun bana fatura edilmesinin bir anlamı yok mu?
var. Doğrudan yaşıyor zaten, deneyimliyor.
Tamam, tamam.
O kaçabileceği bir şey değil.
O sağır olacak yani. Şimdi bu neyle?
Evet.
Aslında şöyle sorayım sana. Eğer sağır olacaksan, sağır olmanı etkileyen faktörler senin kontrolün altındakilerin mi yoksa dışarıdaki dünyanın kontrolü altındaki durumlar yüzünden mi olsun?
Hı hı. İşte buradaki yaygın anlayış inşallah dışarıdaki durumlar yüzündendir ve benim kontrolüm altında değildir yani.
Ama bu salaklık değil mi? Özür diliyorum dinleyicilerden çünkü genellikle herkes öyle ama ya şöyle bir şey düşün, tamam mı? Bir derdim var ve bir problemim var. Sen bu problemin aslında söylediğin doğru bu arada da ama buradaki gariplik şurada.
Hı. Hı. Hı.
Bir problemin var ve sen bu problemin çözümünün senin elinde olmamasını istiyorsun aslında, değil mi bu söylediğinle?
Evet.
Tamam.
Ve hatta çözümle ilgili bir yol göründüğünde, yani neyi duymak istemiyorsun diye sorulduğunda da bir şeyleri aslında hatırlıyor. Kendi yaşamında ona acı veren bir şeyler var.
Hı.
Ve oraya bakmak da istemiyor. Yani bu yöntemle bakmak istemiyor. Onu dile getirmek de istemiyor.
Bakmak istememe zaten sorumluluğu almak istememenin ürünü olabilir mi? Yani sonrasında gelişen bir şey değil mi? Çünkü oraya baktığında oradaki problemi ve problemin kendisiyle olan bağlantısını görecek.
Evet. Evet. Bunu yetişkin bir adam bu. 60 yaşında birisinden bahsediyorum. Bu konuştuğum kişi 60 yaşında.
Hı hı.
Şunu da soruyorum. O duymak istemediğin şeyler, hadi hakkında konuşmayalım. Diyelim ki onları duyuyorsun artık. Bu seni böyle hani nasıl bir etkisi olur? Çok bir etkisi olmaz artık diyor. Bunu da biliyor bir taraftan. Ancak buna rağmen hala onun bir şeyini, güçlüğünü yaşadığını söylüyor ve oraya girmek istemiyorum. Onun zamanı gelecek diyor. Dolayısıyla Birazcık daha burada oyalanmak istiyor aslında bir bakıma.
Peki bu kadar saçmalığı barındırıyor olmamıza rağmen bunun ürettiği kaygıyı neyle yatıştırıyoruz?
Elde ne varsa, yiyecek varsa yiyecekle. Yani hazlarla, her türlü hazla ya da işte
Ay, şeylere nasıl karşı çıkıyoruz? Gerçek geldi, kendini dayattı orada, tamam mı? Böyle bir şey yapıyorsun. Şey değil, onu erteleme vesaire değil. Ona karşı koymayı neyle yapıyoruz?
Ya orada bir
Bir eğilim ve kimlik özellikleri söz konusu olduğunda.
evet. Evet, orada şu oluyor. Yani bu gerçekten gerekli mi? Yani bunu konuşunca gerçekten bu konu çözülecek mi?
Hı hı.
Gibi asıl konudan saptırıcı başka argümanlara yöneliyoruz aslında.
Evet.
Olan şey o.
Evet. Ve temel olarak aslında vazgeçmek istemediğimiz, bizim doğruyu bildiğimiz, doğruyu yaptığımız ve uygun bir insan olduğumuz, uygunsuzluğun bizim bünyemizde barınmıyor olmasıyla ilgili bir fikir olmuyor mu?
Evet, onu tutuyoruz kendimizde.
Yani o bahsettiğin kişi de mesela o yaptıklarıyla, zevkleriyle, fikirleriyle, eğilimleri, ahlak anlayışı, dürüstlük, her ne ise insana ait yaşamla ilgili ne varsa onunla ilgili her şeyi bildiğini ve ideal olana yakın yaşadığını iddia ediyordur, değil mi?
Hı hı. Evet.
Tamam. Peki <clears throat> bütün örnekler aslında öyle olmadığıyla ilgili bir durumu sürekli bağırıyorsa, seslendiriyorsa, sonuçları ona gösteriyorsa ne yapacaksın? Bunu yemekle kaçamazsın, tatile giderek bununla kaçamazsın. Varoluşunla ilgili bir duruma işaret geldiğinde ne yapılıyor genellikle? Yani çok belirgin bir biçimde kesinlikle yanlış yapmadığınla ilgili saçmalığı had safhaya götürüyorsun. Yani o kulağın sağır olmasına neden olan şeyi anlamak istememesi, eğer oraya bakarsa kendi varoluşuyla ilgili problemli bir alanı görmek zorunda kalacak.
Hı hı.
Buna bakmak istemiyoruz. Yani bir sürü öğreti şöyle söylüyor ya, hani bu bölgenin tanrıçasıdır Hekate, elinde fenerle şeyle gezer, meşaleyle gezer. Mesela böyle söylencelerden bir tanesi Hekate'nin meşalesi aslında gizleri aydınlatmak içindir. Ama cümle şöyle: insan olmanın dehşetiyle mucizelerini aydınlatır.
Hı hı.
Eğer dehşeti görmek istemiyorsan insan olmanın muhteşemliğini de göremezsin.